Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İl Başkanımız.
Oo, nasılsın hanımefendi, iyi misiniz? İyi, çok teşekkür ederim. İyi, bak böyle güzel evlat yetiştirdim.
Elhamdülillah. Size layık olmaya çalışıyoruz.
Öyle mi? Ha.
Bu da dayımın oğlu.
Ha, akrabasın.
Akrabayız.
Onun için diyorsun habire belediyeye gidelim. <laughs> Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Sağ olun. Güzel, bana diyor ki ilk defa belediye oluyorum.
Tabii yeğenimiz.
Demek ki akrabalık varmış yani. He?
Eski baro başkanımız, şu anda belediye meclis üyemiz.
İyi, hayırlı olsun.
Kent Konseyi Genel Sekreterimiz.
Olması güzel. Evet.
Biliyorsun Ahi kentinin. İl başkanımız nerede?
Ha.
Baran Başkanım.
Sizden ilbere de geçin sağa sola.
Gel, belediye başkanlarımız.
Aha.
Arkadaşlar biraz geniş o zaman. Evet.
Kayseri İl Başkanımız.
Başkanım çekiyoruz. Tamam. Çekiyoruz başkanım.
Evet.
Buradayız efendim.
Tamam.
Dediler ki gazeteci arkadaşlar, Cumhur İttifakı'nın bir partinin genel başkanı geliyordu. İl başkanımız dedi ki zaten Millet İttifakı'nda yok artık.
Evet, doğru. Millet İttifakı bitti.
Bitti dedi. Cumhur İttifakı demeye herkes bizim misafirimiz, kente geldiniz, hoş geldiniz diyorum.
Tamam. Devam edelim. Evet. Bölücüler hariç, siyasi partisine bakmadan bütün partilerimizin belediye başkanlıklarını, o ilin belediye başkanlığını ya da ilçenin ziyaret etme gayreti içinde oluyoruz. Ziyaret kapsamımıza alıyoruz. Bizim de belediyelerimiz var, il, ilçe, belde. Hakeza ben belediye başkanlarımıza da söylüyorum. İlinize hangi siyasi parti genel başkanı ya da genel başkan yardımcısı ya da milletvekili gelirse onları da davet edin. Teşkilatlarını hakeza davet edin, ziyaret edin. Çünkü yerel seçimlerde elbette seçime kadar bir siyasi mücadele oluyor. Ama bizim de arzumuz seçim bittikten sonra belediye başkanlarımızın, işte bizim de Kırşehir'de iki tane belediye başkanımız var. Siz de il belediyemizin belediye başkanısınız. Parti rozetlerini çıkarıp bütün vatandaşın oy veren vermeyen A partisi, B partisi, etnik kökenli, mezhebi anlayışına bakmadan adil bir şekilde, eşit bir şekilde bizleri hizmeti götürme gayreti içerisinde olmalarını tavsiye ediyoruz. Aile kültürüne dün olduğundan belki bugün daha fazla ihtiyacımız var. Çünkü bugün gelinen noktada sadece ülkemizde değil, dünyada da bir yozlaşma, bir maneviyattan, ahlaktan, kimlikten kopuş. Bütün bunlar yaşanıyor. Belki bugün daha fazla ihtiyacımız var. Onun için onların da yaşatılması, anılması bizim için çok kıymetli, çok değerli.